Gözlerinizi kapatın ve bir anıya odaklanın. O anıyı her detayıyla hatırlayabildiğinizden emin misiniz? Yanıt hayırsa aradığınız şeyin adı hafıza silme operasyonu. Bu bilim kurgu değil. Beyniniz her gün size bu oyunu oynuyor. Ve siz farkında olmadan hatırladığınız her şey beyninizdeki bir yazılım hatası, hatta birileri tarafından yeniden yazılmış bir senaryo olabilir. Bu videoda hafızanızın yanılsama olduğunun 3 gerçek kanıtını inceleyeceğiz. Kanıt 1. Kolektif yanılsama, Mandela etkisi. Milyonlarca insanın aynı yanlış şeyi aynı şekilde hatırlaması nasıl mümkün olabilir? Örneğin ünlü bir logo veya film sahnesi. Bu sadece bireysel bir hata değil, kolektif, büyük ölçekli bir yanılsamadır. Zihnimiz boşlukları doldurmak için en mantıklı görünen yalanı kabul etme eğilimindedir. Peki ya bu yanılsama bilerek yaratılmış bir kurguysa? Kanıt 2. Belleğin çalınması kriptomnezi. Bir yazarın yıllar önce okuduğu bir hikayeyi farkında olmadan kendi eseri sanması, bu kriptomnezi. Beyin bilgiyi nerede edindiğini unutuyor. Bu, düşünce dünyamızın ne kadar kırılgan olduğunu gösterir. Başkalarının fikirlerini bile kendi anımız sanıyorsak, beynimizdeki ben kavramı ne kadar güvenilirdir. Kanıt 3. Yanlış bilgi virüsü, Misinformation Effect. Bir olayı yaşadıktan sonra dışarıdan aldığınız tek bir yanlış bilgi parçası anınızın köklerini sonsuza dek değiştirebilir. Kazayı gördüğünüz halde birisi size çarpışma çok şiddetliydi derse beyniniz çarpışmanın şiddetini gerçekten artırır. Bu anılarınızın dışarıdan gelen bir virüse ne kadar açık olduğunu gösterir. Hafızanız bir sabit disk değil, sürekli yeniden yazılan bir kurgudur. Bu üç etki zihnimizin güvenilmez olduğunu ve birilerinin bu hataları kullanarak gerçekliği istediği gibi inşa edebileceğini gösteriyor. Bu sadece bir başlangıç. Geriye kalan 19 bilişsel hatayı ve beynin size oynadığı diğer tüm gizli oyunları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Haftaya bir sonraki konseptle karşınızdayım.